İşbirliği şartları. Azıcık niyeti, azıcık farkındalığı, azıcık ciddiyeti, azıcık sorumluluk hissi olan birisinin işbirliği yapmanın mecburiyetinden ve bundan başka yol olmadığından zerre kadar şüphesinin olmaması lazımdır. Adı üstünde işbirliği. Yani hem iş yapılacak hem de birlikte yapılacak. Hem de bu işin bir inanç, fikir ve söz birliğine dayalı olması gerekecek. İyi de hangi işi hangi fikir ve söz birliğine dayalı olarak kimler birlikte ve neden yapacaklar? Öncelikle insanların özgür, özne ve varoluşsal onur sahibi olduklarının temel vasıfları ve hukukları olduğuna inanan, bunun gerçekleşmesinin insanların kendi doğalarına uygun bir inançla tercihler, çevre ve koşullarında mümkün olabileceğini bilen, bu bilincin doğal icabının hayatı fıtrat hükümleriyle inşa etmek ve korumak için çalışmanın ve mücadele etmenin lazım şart olduğuna, tereddütsüz olduğuna tereddütsüz iman eden ve hepsini mümkün kılacak olan temel unsurun sadece Allah Allah'a kulluk etmek şuuru olduğuna sahip olanlar, işbirliği yapmak mecburiyetinde olanlardır. İşbirliği çerçevesinde yapılacak işler, kendi doğalarını gerçekleştirmeyi mümkün kılacak bir hayatın inşasının şu anına tekabül edecek şeyleri kapsayan işlerdir. Yani ne halde olduklarını bilenlerin belirledikleri ihtiyaçları gidermelerini sağlayacak işler. Farkına vardıkları sorunları ortadan kaldıracak işler. Tespit edilebilmiş hedefleri gerçekleştirmeyi mümkün kılacak işlerdir. Fakat bu işleri fark edip bilebilmek ve yapmak sorumluluğunu üstlenebilmek ergenliğine, yetkinliğine ve erdemine sahip olup da bunları tek başına yapamayacaklarının farkında olan kişilerin zorunlu tercihlerinin ancak birbirleriyle işbirliği yapmak olduğuna inananlar, işbirliği yapabilecek olan insanlardır. Bunlar kendi bilinç ve sorumluluklarıyla, kendi güç ve imkan sınırlarında kendileri ve sorumlu oldukları adına hayatlarını inşa etmek ve korumak mücadelesine dahil olabilecek kişilerdir.
Bu aşağıdan yukarı organik ve dinamik, yeryüzünün en gelişmiş, güçlü ve adil organizasyonunun inşasının doğal ve zorunlu usul ve sürecini de tarif eder. Bu organizasyonda insanlar samimiyetleri, sorumlulukları, bilinçleri ve sahip oldukları imkan, kaynak, kapasite ve mizaçlarının belirlediği alanda miktar ve biçimde rol alırlar. Hayatı kendilerini Allah'a ve hakikatleri ciddiye alabilecek, ciddiyet, mahiyet ve şahsiyete sahip olanların tercih edip rol alabilecekleri bir sürecin koşulsuz yöntemidir işbirliği. Korkakların, meselesizlerin, farkındasız kölelerin oynadıkları oyunlarla yapılandırıp yaşadıkları hayatlarında işbirliği söz konusu olamaz. Orada anlamsızlıklar, boş işler, bencillikler, hasetler, çatışmalar ve rekabetler vardır. Sürecin sonunda inşa edilmiş hiçbir şey ortaya çıkmaz. Zira oyun denilen her sürecin sonu muhayyel sahteliklerin anlık sahte hazları, sonuçsuzluk, hüsranlar ve yeni oyun arayışlarının başlangıçları olur. Hayatı doğasının bütünlüğü içerisinde kabul etmeyip, parçalayarak veya indirgeyerek bir bölüm veya kesit üzerinde yaşamaya çalışanlar da işbirliği gerçekleştiremezler. Zira bu hakikatin mahiyetinin tahrip edildiği bir durumu yansıtır. Hakikatin bütünüyle cari olmadığı hallerde farklı biçim ve tezahürlerdeki köle-efendi ilişkisinin esas olduğu süreçler vardır. Bu süreçlerde kölelerin hakiki farkındalıkları değil, efendilerin tarif ve işaretleri söz konusu olur. Bu nedenle işbirliği ancak hakikatin bütün cüzlerinin tevhid edilmiş olduğu bütüncül hallerde tahakkuk eder. Zira ancak bu durumda insanlar özgür ve özne olabilirler. Malum işbirliği de sadece özgür ve özne olan insanlar arasında gerçekleşebilir. İşbirliği süreçleriyle inşa edilecek hayatların doğal organizasyonlarının ütopya ve imkansız gibi görülüp tarif edilmesi, oyun kuranların riyaseti ve etkisinin dışında bir değer ve imkana sahip olabileceklerine ihtimal verip inanmayanların, hayatın oyundan ve oyundaki köle misül, etkisiz ve edilgen rollerden ibadet oldu, ibaret olduğunu zannedenlerin tesirleri, tarifleri, inançları ve propagandaları nedeniyledir.
Oysa ki bu büyü bir yüzleşmeyle bozulacak kadar asılsız, bu düğüm bir tek hamleyle çözülecek kadar zayıf, bu perde güçlü bir, bir tek el hareketiyle yırtılacak kadar dayanıksızdır. Yani bu aldatıcı halden çıkmak tek bir iradi hamleye bakmaktadır. İşbirliği paylaşımın kapsamındaki bir olgudur. İşbirliğinin gerçekleşmesi için öncelikle insanın Allah'la, kendi özüyle, insanlarla, varlıkların tümüyle, süreçlerle iletişim içerisinde olması gerekmektedir. Sonra da bu iletişim hale ve doğasına uygun bir biçimde ilişkilere dönüşmelidir. Bunun sonucunda iyilik, yardımlaşma ve işbirlikleri doğar. Bu da bir inşa sürecidir. Bu uzak vade sadece hayali kurulup konuşulacak bir süreçte değildir. Mesela bu yazının muhtevasına karşı okunup da çevrilecek bir sayfa, çitlenip de kabukları çöpe atılacak bir çekirdek, beğenilecek ya da iki kelimelik yorum yapılacak bir hoşluk muamelesi yapmayıp, üzerinde ciddi tefekkür edilecek, paylaşılıp müzakere konusu edilecek bir ciddiyetle ele almanın hissiyatı içerisine girip, hafif bir irade beyanında bulunmak temayülü, işbirliği için niyet beyanı ve canlanma belirtisi olarak düşünülebilir. Unutmayalım. Şeytan oyun oynayanları oyundan başka hal, düşünce, niyet ve beyanların ciddi, önemli ve teşebbüse değer olmadığı ivasıyla kandırmakta ve üstüm üzerinde tutmaktadır.